Bize yakışmaz.
Tabii ki.
Tabii.
Tabii ki.
Çünkü biz haklıyız.
Aynen öyle.
Haklı olduğumuz sürece her zaman gülümsemeliyiz. Haksızlıklara karşı gülümsemeliyiz. Bütün bu haksızlıkları düzelteceğiz. Düzeltme konusunda da irademizi hep beraber birlikte dile getireceğiz. Ekrem Başkan'ın haksızlığa uğraması aslında on altı milyon insanın hakkının gasp edilmesi anlamına geliyor. Eğer bir yargı on altı milyon insanın hakkını gasp ediyorsa o yargı yargı değildir. O yargı birilerine kendi iradesini teslim etmiş yargıdır. Onlara biz hakim demeyiz. Hakim olanların egemen olduğu bir yargı olur o yargı. O açıdan Sayın Başkan hiç moralini bozma.
Yok yok, moralimiz.
Gülümsemeni sürdür.
Kesinlikle.
Hayata gülümsemeyle bak. Eşine, çocuklarına, yakınlarına gülümsemeyle bak. Ve on altı milyon insana gülümsemeyle hizmet et. Bundan en ufak bir endişen olmasın. on altı milyon seni kucaklıyor. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Benzer bir olay İzmir'de belediye başkanımız için de yapıldı.
Aziz Bey.
Yüz küsür yılla yargılandı ve beraat etti. Oraya da gittim. Orada da söyledim. Aynı şeyleri söyledim. Aziz Kocaoğlu İzmirlilere hizmet etti. İzmirliler için çalıştı. Ve bu mücadelesinde haklı olduğunu hem yargı teslim etti adalet sonunda hem de İzmirliler teslim ettiler. Senin de başarılı başarılarını kıskanıyorlar. Hazmedemiyorlar ama hazmedecekler. İstanbul'un rantına doymadılar, onları doydurmayacağız. İstanbul'un rantı İstanbullulara aittir. Ekrem Başkan bu rantı İstanbullulara teslim edecektir. Bunu tahammül edemiyorlar. Rantı almak istiyorlar ama Allah büyüktür. Biz haklı olduğumuz sürece senin başkanlığında bütün bu sorunların tamamını çözeceğiz. Bundan en ufak endişen olmasın.
İnşallah.
Evet.